Miktar zarfları eylem ve eylemsilerin dışında sıfat veya zarfları belirtirse derecelendirme zarfı olur. E buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde derecelendirme zarfı kullanılmamıştır? Haydi bakalım. Hediye ettiğin kitap ne güzel bir kitaptı öyle. Bakın dikkat. Kitap isim, güzel kitap sıfat tamlaması, güzel. Ne kadar güzel, ne güzel derken çok güzel anlamında sıfatı derecelendirmiş bir zarf. En iyi okula gitsen. Bak okul isim, nasıl okul, iyi okul sıfat. En iyi okul derken sıfatı derecelendiren bir zarf. Bence fazla iyi davranıyorsun bu insanlara. Davranıyorsun fiil. Nasıl davranıyorsun? İyi durum zarfı. Ne kadar iyi? Fazla iyi. Bak bu sefer zarfı derecelendiren bir zarf. Daha hızlı çözebilirsin bence soruları. Çözebilirsin. Fiil nasıl çözecek? Hızlı. Durum zarfı. Ne kadar hızlı? Daha hızlı. Evet. Bakın zarfı derecelendiren bir zarf. Şimdi dikkat. Çok emek harcadım bu yolda, başarmayı hak ediyorsun. Şurada bir çok sözcüğümüz var ama çok emek, emek ismine gelmiş bir belgisiz sıfattır. O halde cevabımız da E seçeneğidir.